Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamız ulaşılmaz zor noktaların nasıl kaynatılacağı. Öncelikle tungsten iğneyi bu şekilde büküp ulaşılmaz zor noktayı kaynatmaya çalışacağız. İğnemizi bu şekilde önceden hazırladık ve 10 milim çapındaki milin arka bölgesini kaynak yapacağız. Bunu deneyelim arkadaşlar. Daha önce düz iğneyi kıvırmadan yaptık. Çok kötü oldu. Arka bölgeye ulaşamadık. Bu yöntemi bulduk. İğneyi kıvırıp arka bölgeyi bu şekilde ulaşıp kaynak yapabildik. Sağ tarafı kaynattık ve daha sonra sol tarafı aynı şekilde kaynatacağız. Sol tarafın işlemine başlayalım arkadaşlar. Evet. Izgara kaynağı zor. Arka kısmı 10 milim çapındaki demirin arka bölgesini kaynatabilmek için bu şekilde yöntem geliştirdik arkadaşlar. Bugünkü çalışmamız ızgara kaynağı zor bölgelerin nasıl yapıldığı ve detaylı bir şekilde ızgaranın arka bölgesinden de göstereceğim size. Evet, sol tarafta kaynattık. Şimdi arka kısımdan bakacağız arkadaşlar yaptığımız işlem. Evet, kaynağın arka kısmı bu şekilde. Gayet başarılı, gayet güzel oldu. Evet, bir deneme daha yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapmazsanız çok zor olur. O yüzden böyle bir yöntem geliştirdik. Şimdiden teşekkürler. Kanalıma abone olursanız, destek verirseniz teşekkür ederim. İyi seyirler. Kolay gelsin.